Evet değerli ilçe halkım, ülkemizin başına gelen çok büyük deprem felaketinden sonra hemen ardından ilçemizin gurur duyduğumuz yönü tekrar ortaya çıktı. Bu birlik, beraberlik ruhumuz defaten tekrarlanıyor. Şu anda gecenin bu saatinde, bu soğukta hem çalışanlarımız, tüm Mustafa Kemal Paşa Belediyesi çalışanları, aynı zamanda gönüllü ilçe halkımızdan oluşan gruplarla birlikte burada sizden gelen bağışları araştırıyoruz. Battaniyeyi, ısıtıcıları, suları, şekerleri, bebek bezlerini, hijyenik setleri burada araştırıyoruz ve kamyon kamyon AFAD bölgesine gönderiyoruz. Tabii bu üzüntü duyduğumuz kadar da şu manzara gurur verici. Arkamda gördüğünüz gibi tüm çalışanlarımız, tüm gönüllülerimiz el birliğiyle, elden ele hem kamyon yüklüyorlar hem gelen malları ayrıştırıyorlar ve böylece gönül birliği, el birliğiyle birlikte deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza Mustafa Kemal Paşa halkının yardımlarını gönderiyoruz. İnanıyorum ki ve biliyorum ki tüm Türkiye'de böyle hummalı çalışmalar var ve böylece Türklüğümüzle, Türk evladı olmakla gurur duyuyoruz. Rabbim böyle bir daha acı göstermesin. Ama başımız geldiğimiz zaman da nasıl bir birlik beraber içinde olduğumuzu, nasıl birbirimize sarıldığımızı burada en canlı örneğini birlikte yaşıyoruz. Bu minvalde de Mustafa Kemal Paşa Belediyesi olarak hem Mustafa Kemal Paşa Belediyesi katkıları hem halkımızın katkıları birlikte oradaki vatandaşlarımın acılarını bir nebze olsun azaltmak istiyoruz. Ve bu gecenin soğuğunda sabaha kadar çalışıp, hatta sabahlara kadar çalışıp onlara sizlerin desteğiyle, bizlerin belediyemizin desteğiyle birlikte ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Ben ülkemizin, milletimizin, ümmetimizin bir daha böyle acılarla karşılaşmamasını temenni ediyorum. Ama olduğu zaman da bu tip birlik beraberliği en güzel şekilde yansıttığımızı da görünce gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Dediğim gibi Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın. Rabbim ülkemizin birliğini, beraberliğini daim etsin. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.